2, 1, kayıt. Allah! Hepiniz hoş geldiniz değerli izleyiciler. Sen bu kolyeyi nereden aldın?
Kendim yaptım.
Kendin mi yaptın? Bana hediye etsene. Çok beğendim.
Hemen edeyim. Tamam.
Vallahi mi ver?
Çıkar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane enayi kolyesi. Hadi ya, 5 saat oldu arkadaşlar, Allah Allah. Heh, ver. Teşekkürler. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet kolye hediye etti kendisi bana. İsmini de sormadım ama çok da gerek yok. Evet. Neyse bu kolyeyi ben sonra okuturum bir yerde. <laughs> Çok güzel bir insan gördüğünüz gibi arkadaşımız. Programımızın da adında olduğu gibi çok güzel insanlar bunlara hoş geldiniz tekrardan. Geçen akşam ben evde oturuyordum. Bir telefon geldi. İkra adlı bir arkadaşım var. Dedi ki Talha abi, Talha abi. Dedi sen bir program sunuyorsun. Beni buna çağırsana ne olur dedi. Ben dedi burada şarkı söyleyeceğim. Aktörlük yapacağım. Doğaçlama seyircilerle biraz bir etkinlik düzenlemek istiyorum dedi. Ben de kıramadım. Kendisini davet ettim. İkra böyle gelebilir misin?
Hoş geldim, hoş geldim.
Hoş geldin abicim.
Nasılsın kral, iyi misin?
Nasılsın? İyi.
İyiyim abicim, sen?
Sahne senin, buyur.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün benim ilk programım. Talha abimle konuştum beni programa alsın diye. Benim vakitlice üniversitedeyken bir hocam vardı.
Kıramadık.
Bana dedi ki sen çok iyi oyuncu olursun. Kullan kendini dedi. Dedim ben de kullanayım. Dedim değil mi? Kullanayım ben de dedim. Geldim buraya. Şimdi kendimi kullanacağım diye düşünüyorum. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Arkadaşlar alkış değil, cevap istiyorum. Keyifler nasıl? Yüksek, yüksek. Çok iyi. Sizin keyfiniz nasıl? Süper. Senin keyfin nasıl? Fark ettim. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuz nasıl? Sol köşeye işaret yaptığımda bir tane çak istiyorum. Ama bir tane çak. Böyle sesli olacak. Sağ köşeye yaptığımda, pardon orta, iki çak. Sağ köşede üç çak. Anladık mı? Bir deneme yapalım mı? Sağ, orta, sol. Güzel ama biraz daha gör ne olur. Elinizi harcayın biraz, kızarsın o eller. Sağ, orta. Olmuyor, olmuyor. Sen biraz ritmi bozuyorsun. Seni beğenmedim. Şimdi deve cüce oynar gibi. Hafif şey yapacağız. Karıştıracağız oyunu. Başla. Başla. Başla.
Ya aklıma o değil de bir deve cüce oynasak mı geldi ya? Oynayalım mı? Çok iyi olur bence. Ben birkaç kişi alayım buraya. Öyle deve cüce oynayalım. Daha eğlenceli olur. Sen gel. Sen gel. Seni de istiyorum. Evet, sizi de istiyorum. Sen de gel ya, gel gel.
Bir tane de gerçek bir deve mi alsan?
Aa. Orkun Bey'di galiba. Gelir misiniz lütfen? Buyurun. Eşitlik olsun. Deve cüce oynuyoruz. Hazır mı? Biraz yaklaşır mısınız lütfen ya? Lütfen. Biraz yaklaş. Siz yönlendirmek ister misiniz? Bu deve olsun. Bu da cüce olsun diyor. Hadi 3, 2, 1. Deve. Cüce. <laughs> Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Biriniz yanın be. Biriniz yanın be. Niye hepiniz senkronize oldunuz? Oradayken yapamıyordunuz arkadaşlar. Hadi deve. Aa, arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Büyük bir alkış.
Bu deve değil de bir kaplumbağa gibiydi sence. Öyle değil miydi?
Efendim?
Deveden ziyade kaplumbağa gibiydi.
Şu an programda ben varım. Susar mısınız lütfen?
Çağırmasaydım görürdüm de.
Ortaya birazcık daha alabilir miyiz sizi? Oyunu mu değiştirelim? Ne oynayalım? Tek ayak mı?
Evet.
Nasıl oynayacağız onu?
Üstünde deve cüce yapsınlar.
Tek ayak üstünde. Uf, o çok fena olur ya.
Çift ayakta duran.
<laughs> Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Tüh. Tüh.
Tüh ya.
Tüh. Kazanana bir ödülüm olsun mu?
Olsun.
Tamam o zaman. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Yanım be.
Ödül beni çok cezbetti şu an.
Cüce. Geç indin. Geç. Sana bu şapkayı hediye ediyorum.
Ya teşekkür ederim.
Böyle takarsan daha güzel olur.
Çok teşekkür ederim.
Yakıştı da. Tanıştığıma memnun oldum.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Gelirken hediyesini de ayarlamış.
Efendim?
Gelirken hediyeni de ayarlamışsın, öyle gelmişsin.
Aynen öyle. Kafamda geldim hediyemle. <laughs>
Hadi bakalım. Şimdi ne sunacaksın?
Şimdi ne sunalım? Sizin bir katkınız var mı? Yardımcı olur musunuz?
Bana bir rap yapacağım demiştin ama.
Ben onu düet yapacağız demiştim ama.
Allah Allah, ben hiç öyle bir <laughs> mesaj almadım ama.
Ben öyle hatırlıyorum.
Tamam, seyircilerimiz çok isterse yapalım.
İstiyor muyuz? Oyun oynarken bu kadar enerjik değildiniz. Neyse.
Ben de deve cüce performansı göstereceğim o zaman.
Ne söylüyoruz?
Hadi bakalım.
Seçin. Ama kelime seçmeyin. Bilindik bir rap seçin. De söyleyek yani. Sen de seçebilirsin.
Gece sinsi bir duman <laughs> söyleyelim o zaman. Çökerken sahile
Gece sinsi bir duman, birer birer.
gökten akıyor.
Allah belanı vermesin seni.
Ya ne yapayım?
Söyleyemedim be.
Ben şarkıcı değilim. Sen beyan ettin şarkı söyleyeceğini.
Eşarbını yan bağlama ama. Eşarbını yan bağlamayı biliyor musun? Sadece nakaratını biliyorum be.
Ben de eşarbını yan bağlayan kadınları biliyorum sadece ama.
Başka bir şey. İstek parça alıyoruz. Hadi.
Şuradan bir güzel bir parça gelecek gibi.
Evet.
Aynen.
Gözlerinin yeşilini özledim.
Haydi. Kim o?
Başını bir hatırlatır mısınız?
Olamaz, olamaz.
Ha, direkt şeyden mi başlıyor? Tamam.
En baştan.
Tamam.
Hadi.
Sen mi başlarsın? Sen başla, ben şeyini söyleyeyim.
Tamam, başlayayım. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter bu halim, acılar.
Bütün derdim sensiz bir dünyayı neyleyim? Gözlerimi kapadım, çizdim seni, kalbimi açmam nafile isteme son nefesimde ellerimde.
Bayağı da ezberlemiş ha.
Ben olsam sen de olmasam bir yerde.
Sadece beni gör, hayale daldır, kapıları aç, <laughs> zorlama.
Dünyayı zorlama. Ölmez ki bensiz bilim. Eşlik edelim lütfen. Senin için çok zor bu yolda söz. Eşlik etsene. Etmek yakışmaz aşkımıza isteme, hadi al beni yine kendime.
Ama beni şaşırttın. Beni şaşırttın cidden. Ben böyle bir performans beklemiyordum.
Gerçekten mi?
Cidden.
Sesim kötüdür halbuki.
Yok ya.
Kötü kötü.
Kötü diyelim, kötü olsun.
Sizden şarkı söylemek isteyen var mı? Sesi güzel olan var mı? Senin sesin güzelmiş. Bence güzel. Sen az önce onu gösteriyor musun? Eşitlendiniz, doğru. Hadi. Yok mu sesi güzel olan arkadaşlar? Düet yapacak olan... <laughs> Senin sesin güzel.
Ya.
Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel, senden bir şey istiyorum. Beyaz orkide miydi, neydi o?
Ne?
Bir tane...
Gül beyaz gül.
Ha, gül beyaz gül. Tamam.
Hayır ya.
Lütfen.
O zaman
Kırmızı gül, beyaz gül ha?
Tamam, ben araya şey gireceğim sıra sıra.
Tamam.
Tam bilmiyorum çünkü şarkıyı. Söyleyin lütfen. Elimi bırakır mısınız?
Ortadan başlıyorum.
Başla.
Sen olmasan ben solarım. Gül beyaz gül açarım.
Sen olmazsan ben solarım. Gül beyaz gül açarım. Yeter.
Yeterli olsun. Başka söylemek isteyen var mı?
Kocaman bir alkış alalım. Başka yok herhalde.
Başka yok.
Aynen.
E tamam o zaman, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Var mı bir fikrin?
Abi bende fikir çok ama sabaha kadar burada şarkı söyleyemeyiz.
Doğru söylüyorsun. Bu benim ilk programım ya. Ben çok heyecanlandım. O yüzden uzun sürsün istiyorum. TV'de fazla gözükmek istiyorum. <laughs> Ondan dolayı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Katılım sağladığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman. Sana da teşekkürler.
İkra, geldiğin için ben teşekkür ederim. Çıkışta Adana kebap yeriz. Hadi görüşürüz.
Aynen. Bir ısmarlarsın artık.
Tamam.
Bay bay.
Evet seyircilerimiz. İkra'yı gördünüz. Performansını nasıl buldunuz İkra'nın? Seyircilerimiz İkra'yı sevmiş gibi gözüküyor. Bir reklam molası alalım. Deniz Bey, bir sandalye rica edeceğim. Bugün size bir ürün tanıtacağız. Ürünümüz mutfak hanımları için birebir biçilmiş bir kaftan. Burada var mı mutfak hanımı? Ev hanımı? Direkt mutfak robotu var mı aranızda? Öyle diyeyim. Burada bir hanımefendi var. Burada bir ev beyi var. Evde beylik yapıyor musunuz? Evet. Alalım ürünümüzü. Ürünümüz de bayağı kallavi, sağlam bir şey. Evet. Geldi. Sırık robotumuz gördüğünüz gibi. Kendisinin 5 farklı fonksiyonu var. Evet. Deniz Bey, ürünü kuralım. Her yere hareket ediyor. Çok fonksiyonlu bu robot. Evet. Şimdi bağdaş kurabiliyor. Birazdan göreceğiniz gibi. Bağdaş kurdu. Bacak bacak üstüne attı. Ondan sonra ellerini hareket ettirebiliyor. En önemlisi mutfakta kadınlar et kesiyor veya soğan kesiyor, domates kesiyor. Bıçaklar hep kör. Şimdi bu ürünümüz sayesinde bütün bıçaklarınız jilet gibi olacak. Evet, bıçak bileyleme özelliğini gösterelim. Bıçağımızı ilk önce ben bir rica edebilir miyim? Keskin olmadığını kanıtlamak için bir tane izleyicimizi sahneye davet ediyorum. Siz gelir misiniz? Şimdi bakın, normalde bir canlıya bıçağı sapladığınız zaman ölür değil mi? Tak! Ama ne oldu? Bir acı hissettin mi? Bir şeyin var mı? Çok teşekkür ederim. Sizi şöyle yerinize alayım. Bıçağımız gördüğünüz gibi kör bir bıçak. Bunu şimdi Deniz Bey'e teslim ediyorum. Evet, bıçağımızı bileyleyelim.
Gördüğünüz gibi bu çark dönerken bıçağımız bileyleniyor. Ama böyle biraz zor olduğu için makinamızın su haznesi var. Su haznesini açıp içine biraz su ekleyelim. Ben alayım bıçağı. Şu an gördüğünüz gibi elime bile sürüyorum. Çok su olmadığı için şey olmadı. Biraz keskin ama da Allah'tan kesmedik elimizi. Evet, gördüğünüz gibi robotumuza suyu ekledik. Bu şekilde öne doğru fışkırtarak bıçağı bileylemede yardımcı oluyor. Biraz hızını arttırsana robotun. Evet, gördüğünüz gibi istediğiniz kadar hızlı bir şekilde bileyleyebiliyorsunuz. Tamam, yakacaksın, yakacaksın, dur. Evet. Robotumuz Alman çeliğinden üretildiği için hiçbir şekilde hasar almıyor. Bunu da bileylediğimiz bıçağı saplayarak test edeceğiz şimdi. Tık! Tık! Bak gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hasar almıyor robotumuz. Evet. Şimdi robotumuzu tekrar eski konumuna getirelim. Size bir de evde mutfak hanımlarımız bazen canı sıkılıyor. Kimisinin mutfağında televizyon oluyor, olmuyor. Bunun için harika bir özellik koyduk. Kendisi bu şekilde halay çekebiliyor. Onu göstereceğiz şimdi. Robotumuzu kaldır ayağa. Hızını çok arttırma, bozulur bozulur şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi tam bir performans canavarı. Niye durdu? Süresini mi az açtın? Biraz daha aç. Evet.
Müzik çalmıyor mu kendisi acaba ağzı?
O özelliğimizi daha henüz icat edemedi. Ama bir sonraki sürümde ekleyeceğiz o özelliği de. Buyurun sizin... Yok, tek tip. Sadece bu şekil. Bizde bu var. Evet, robotu tekrar oturtturalım. Şimdi bu robotumuz 1000 değil, 500 yok hiç değil, 250 yok canım. Tamı tamına 99.90. 99.90'a Alman mühendisliği harikası bu robotumuzu edinebiliyorsunuz. Evet, tamam, robotu katlayalım, götürelim. Buradan almak isteyen var mı bu robotu? Hemen alan ilk kişiye 5 tane de bıçak hediye edeceğim. 2 senede benden garanti ama getirirsen almam.
99.90. Onu da kasada öğrenirsiniz. Türk mü, dolar mı?
Türk lirasıyla 99 lirayla.
Orası da sürpriz. Bakalım kutundan ne çıkacak? Türk lirası mı, dolar mı? Evet, burada hiç almak isteyen yok mu bu robotu? Ben mühendislere diyeyim, söksünler geri ülkesine yollasınlar o zaman. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel insanlar bunlar. Burada bitiyor. Görüşmek üzere. Evet.
Aferin.